Abi biraz gel abi, öne doğru gel, öne doğru gel.
He? Ya yer kalmadı vallahi billahi.
Ha.
Ben de bu dağların nesine geldim?
<laughs> He?
Meleşir kuzular sesine geldim.
Bu Edremit tarafı. Çuçi abi Balıkesir'den Edremit'e bir kaptır git daha yok ha. Edremit.
Üzerinde beş katlı, beş, üzerinde beş kat otlar.
He? He? Çanakkale. Bak.
Ya, yar, yar almadı emmoğlu.
He?
Emmoğlu.
M O M O bizim Elazığ tarafı Çuçi abi.
Emmoğlu.
Süt, inek, kuzular.
Sen Elazığ, Elazığ, Ela... Cihangir abi, Elazığ'da yaşadın mı? Kaç yıl?
Ne Elazığ'da ben, ben üç sene, iki sene, bir sene ben halamlardaydım orada yakın akrabalar çok baktılar ama.
Ne yaptın abi? Kimde kaldın? Nerede kaldın? Halangil'de kaldın. Peki Cihangir abi akrabalarla görüşüyor musun şu an?
Ne aramız iyi hepsiyle iyi.
Yok, görüşür müsünüz akrabalarla?
Ama ölen öldü, giden gitti de şimdi iyi yani aramız iyi. Her zaman iyi de sonra ne oldu mu bir öyle konuşuyor böyle.
İyi. Cihangir abi sana bir cep telefonu versek taşıyabilir misin?
E, yok abi ben
Kullanabilir?
Oh.
para yok cepte ben.
Yok ben alsam sana kullanabilir misin cep telefonunu?
Ya benim harçlık olsun ben harcıyorum ben kendi kafama başka.
Evet. Cihangir abi Mehmet abi ne abi? Ateş mi çıkartıyor?
O ateş çıkamam ama bir tane Mehmet abi iyi insan Herkesle de arası.
Ha, Mehmet abi iyi ya.
Hiç olmazsa kalbim temiz.
He, hepimizin öyle.
Kalbim temiz. Kimseye kötülüğüm yok.
Benim de aynı abi.
Kimseye bir art niyetim yok.
He, yok yok.
Kimseye bir art niyetim yok.
Kendini, kendini methetmeyeceksin.
Doğru mu?
Başkası seni methedecek. Doğru mu abi?
Doğru mu? Doğru mu? Kimseye bir art niyetim yok. Kimseye bir kötülüğüm yok. Temiz, temiz insan olarak yaşıyorum.
<clears throat>